İsrail kahrolsun! İsrail kahrolsun! İsrail kahrolsun! Şehitler için saygı duruşuna ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Saygı duruşu.
Böyle güllük gülistanlık değil. Yarın hiçbir şey yapamayacağız. Eğer bugün durduramazsak yarın hiçbir şey yapamayacağız. Adamlar arz-ı mevutla Türkiye'nin yarısını alıyorlar. Arz-ı mevutla geçsin tozsun. Bu kadar çaresiziz ya. Televizyonu kapat. Telefonu kapat da olmayacak.
Çocuk ölüyor. Bak toplanan insan sayısına bakın lütfen arkadaşlar.
Utanç verici. Çok kötü bir şey.
Ha, milyonlarca çocuk ölüyor. Bu kadar duyarlı bir milletiz işte. Bak milyonlarca çocuk ölüyor.
Ve Baro Birlik bu konuda şu anda yakın bir şekilde çalışma yapmakta. Uluslararası bildiğiniz üzere 13 günden beri İsrail devleti tarafından sivil halka karşı artık son noktası katliam olarak adlandırılabilecek eylemler gerçekleştirilmekte. Bunun sonunda binlerce insan hayatını kaybetti. Maalesef ki bu hayatını kaybedenler içerisinde birçok kadın ve çocuk da bulunuyor. İsrail devletinin yapmış olduğu bu eylemler artık insanlık suçu ve savaş suçu niteliği taşımakta. Uluslararası kamuoyunun bir an evvel bu konuda çağrılara kulak vermesi ve saldırılara bir an evvel son verilmesi konusunda gereğini yapmak zorunlu bulunmaktadır. Biz Muğla Barosu olarak sürecin ilk başından beri maalesef süreci kaygı ve üzüntüyle takip etmekteyiz. Bir hukukçu olarak yapılan eylemlerin bir savaş suçu olduğunu değerlendirmekle birlikte bunun bir yaptırımı ve karşılığı olduğu düşüncesiyle bir an evvel harekete geçilmesi gerektiğinin bilgisini vermek istiyorum. Ve bu konuda yetkililerin ve ilgililerin bir an evvel bu görevi yerine getirmesi gerektiğini düşünmekteyim. Ayrıca savaş suçu ve insanlık suçu niteliğindeki bu eylemlerin bir uluslararası arenada bir yaptırımı olmalı. Bu yaptırım noktasında da ilgililerin ve yetkililerin bu olayın sorumlularının bir an evvel cezalandırılmasını istiyoruz.
Bir nebze de olsa tepkimizi göstermek adına bugün bütün siyasi partiler, sivil toplum örgütleri, tüm Marmarisli vatandaşlarımız tepkisini göstermek için şu an buradalar.
Bizim nazarımızda terör devleti olan İsrail ve Amerika Gazze'de yapmış olduğu katliamı hiçbir şekilde izahatı yoktur. Kabul edilebilir yanı yoktur. Bir an önce bu katliamların son bulmasını Yüce Allah'tan temenni ediyoruz.
Valla tüm dünyanın gözleri önünde bir soykırım oluyor. Hatta soykırıma Naziler tarafından uğratıldıklarını iddia eden Yahudiler maalesef bunu yapıyorlar. Soykırımın ne demek olduğunu en iyi onlar bilirler. Bugün cepheden cepheye bir savaş yok. Çocuklar öldürülüyor, kadınlar öldürülüyor, yaşlılar öldürülüyor. Hastanede yaralı öldürülüyor. Hastanede ameliyat masasındaki hasta ve doktor öldürülüyor. Bütün dünya sözde medeni ileri olan Avrupa, Amerika tamamen ölüm uykusundalar. Hiç kimse ses çıkarmıyor. İki yüzlü Avrupa yine burada tekrar iki yüzlülüğünü gösterdi. Hani siz insan hakları savunucusuydunuz? Hani ördekler, balinalar çamura bulandığın, petrole bulandığında onlara manşet yapıyordunuz. Nerede Filistinli çocuklar? Elektrik yok, su yok, iş makinesi yok, benzin yok, hiçbir şey yok. Tamamen ölüme terk edilmiş ve biz sinema seyreder gibi seyrediyoruz. Ama bu sadece Filistin'in davası değil. Bugün Filistin düşerse yarın Ankara düşer, İstanbul düşer, Bakü düşer, Türk dünyası düşer, İslam dünyası düşer. İsrail bir adım atıyor, bakıyor, ses yok. İsrail bir adım atıyor, bakıyor, İslam dünyası uyuyor. Her defasında daha da cesurane bir şekilde bu hamlelerini yapıyor. Katliamına devam ediyor. Biz bugün burada 3 kişi, 5 kişi olabiliriz. Ama bir nal bir atı, bir at bir yiğidi, bir yiğit bir ülkeyi kurtarır inancına sahibiz. Bir yerden başlamamız lazım.
Gerçekten bu son saldırı, hastanenin yıkılması gerçekten çok büyük bir etki yarattı. İnanın burada herkesin bir araya geldik. Bir tepki göstermemiz gerekiyordu. İnanın bu insanlık dışı davranış herkesin kalplerini son içerisine kadar acıttı. Gerçekten çok kötü bir durum. Yani nasıl anlatabilirim bu durumu? Yani buradan inanın sadece Müslümanlara seslenmiyorum. Hristiyanlara, Yahudilere. Yani buna lütfen göz yummasınlar. Bu bir katliamdır. Çünkü savaşın bir etik anlayışı vardır. Yani askerler askerler arasında savaşır. Terör örgütleriyle savaşılabilir ama yani masum halkın öldürülmesi bu akıl alacak bir şey değil. Kabul edilebilir bir şey değil. Bunu hazmetmek, görmezden gelmek mümkün değil. Dolayısıyla buradan tüm insanlığa sesleniyorum. Buna lütfen göz yummayalım, bir tepki gösterelim. En